Bugün sizlerle Soccer Star oynayacağız. Ben Barcelona'ya transfer oldum. Size transfer geçmişimi anlatayım. Oğlum nasıldı? İlk önce Brezilya milli takımında oynadım. Sonra gittikçe Brezilya'nın Santos takımına transfer oldum. Geçtikçe Madrid'e gittim. Sonra Barcelona'ya transfer oldum. Ve önümüzde Dünya Kupası'nı kazanmak var. Başlayalım. Uruguay ile Brezilya milli takımda oynayacağız. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar reklam girerse özür dilerim. Şimdi interneti kapattım. Neyse şuradan bir falsolu bana göndereyim. <laughs> Attım şuraya. Bizim takım kaptanı. Hadi pas pas. Ver. Oğlum bunlar nasıl alıyor topu ya? Hayır gitmeyecek. O top gitmez. Oğlum boynum da çok kaşınıyor ya. Buradan vursam girmez bu arada, onu söyleyeyim. Girmedi zaten. bir sıfır önde Brezilya. Kurtardı. Ve uçurdu. Ver pası şuraya. Ver sonra ileri. Hadi. Hadi. Harika. Ataberk. Ataberk. Evet arkadaşlar, Ataberk atar. Bu Ataberk. Ben Ataberk'im. Ama profilde göstereyim. Ben Brezilyalıyım. Türk değilim. Canım öyle istedi arkadaşlar. Yani değiştiremiyoruz. Şimdi Türk yapacaktım ama üzüldüm. O yüzden oyuna tekrar başlamak zorunda kalacağım ama video çekmeyeceğim onlarla. Ya da oyunu bitirince yeniden Türk olarak başlarım. Beşiktaş falan transfer oldum. Ben Beşiktaşlıyım çünkü. Hadi abim. Güzel. Dedi. üç sıfır mı? Adamlar bizi üç sıfır yeniyor arkadaşlar. dört gol gelmesi gerekiyor. Belki üç iki yenileceğiz. O, o zaman oyunu bitirecekler. Tamam abim, sıkıntı değil. Şöyle bir füze gönderelim. Füze değil de aslında bu. Şöyle falsolu bir şekilde. Şöyle. Uy! Arkadaşlar plastik topla falso vermek acayip iyidir. Ya abim ya şuradan. Uy hadi. FIFA elhamdülillah. Koşu yoluna atıyorum ki. Kurtardı kurtardı. Bu net kurt. Nasıl kurtaramadın onu?
Ya adam uğraşmadı ki. Ben atsam kurtaramazmış zaten. Oğlum bu ne? Şansıma yapayım ya. Arkadaşlar şansı gördünüz mü? Ben video çekmeden önce çok iyi oynuyordum. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi ben göstereceğim. Al önüne. Biraz yanına gitti. Ya, bir güzel orta açalım şöyle. Sana atmayacağım. Hadi. Hadi. Abi. Hadi. Oğlum top dışarı çıkacak. Orta gelsin ve kafa vuruşu ve gol. Kafa. Bu benim en yakın arkadaşım. Hep gol atıyoruz önüne ikimiz. Asist. on yedi asistim. Şöyle gönder bakayım şuraya doğru. Oğlum hadi ya. Aa! Arkadaşlar oyunun bir kötü yanı var. Eğer yenil... O rövaşata. Eğer yenilirseniz bütün yıldız golleriniz gidiyor. Sanırım seviye bitti. Evet. Yenildik ama biz. Ne güzel. O nasıl bir röveşataydı gördünüz mü? Zaten röveşatayla ilgili ben shortslar çekmiştim. Hatırlıyorsanız Ronaldinho'nun. Şimdi sen bana kayıyorsun ya, ben şöyle... Aa! Adam hemen kalktı. Ben hemen kalkamayacağını düşündüm ya. Şöyle yana doğru. Ah be, tamam. Tamam. Oğlum işte böyle olacak. Adam beni engelliyor yani, anladın mı? Ben hep fakelemek istemiştim. Al önüne. Ya ama hop. Şimdi şu yıldıza doğru bir falsolu bir şekilde. Oğlum ya yıldıza değmedi. Ben öyle çizgide çizdim de. Oo, kendi kalesine attı. Arkadaşlar kendi kalesine kendi kalesine attı yazıyordu ama o kaleci de değil, oyuncu da oluyor. Hadi. Şöyle gönder. Ah. Arkadaşlar şöyle bir şey yaparsanız oyun kabul ediyor. Evet, çizgiler açtı ama yine de kabul etti gördüğünüz gibi. Uy! Pas pas. Oğlum pas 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 pas. Yok.
Ay, normalde benim kendim atmam gerek. Bununla biz ikimiz hep gol atıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir orta açalım. Dur. Kime verebilirim ki? Hadi ya. Oy. Oğlum. Hayır ya. Bütün gollerimiz gidecek. Tamam. Bu sefer ciddi olacağız arkadaşlar. Atak mı atma lan sen de. Faul, faul vermiyor oyun bu arada bilerek. Herhalde bilerektir. Ya. Oyun devam etsin, çıktı. Ya arkadaşlar bu arkaya atarsa sadece oyun devam ediyor ya. Yoksa başka türlü etmiyor oyun. Mesela diyelim gol olmaz diyecektim. Yani başkası ben atardım o golü de. Bir başkası atar mıydı acaba, anladınız mı? Kazandık seviye. Aa, seviye bitmemiş. dört iki yeniyorlar lan. Ya. Hayır. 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 Bir videonun daha sonuna geldik. Bizden görüşürüz. Bay bay. Yok arkadaşlar, denedim ama videonun sonuna geldik sanırım. Bir gol atarsam devam edeceğim. Yani bu son. Eğer alırlarsa topu bir daha video biter. Tamam, devam ediyoruz. Bir kez daha alırlarsa video bitecek bu arada, onu söyleyeyim. Mesela aldı sanırım, evet aldı. Oo. Barcelona. Evet alacaktı. Oğlum. Hadi. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Yani komik bir duruma düşmüş olmam. Ya nereye atsak ki arkadaşlar ya? Şut deneyelim. Oğlum adamın yüzünden sekti. Al, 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 al. Ver pasını. Ver, ver. Kazandık. Tamam arkadaşlar, video bitmiştir. Bizden görüşürüz. Bay bay. Hakem offside verdi. Oyun bitti.